Suudi Arabistan'da 2 yıl geçiren N'Golo Kante bu yaz Al Ittihad'dan ayrılabilir. Suudi kulübü, Kante'nin ayrılışına kapıyı açtı. Oyuncunun menajeri birkaç gündür Galatasaray'ın kapısını aşındırıyor. Fransız kaynaklara göre tecrübeli ön libero ayrıca AS Monaco ve Paris FC'de dahil olmak üzere birçok Fransız kulübüne teklif edildi. Suudi Arabistan'da ise ismi Al Qadsiah'la anılıyor. Dünya Kupası için 34 yaşındaki Fransız yıldız, Suudi Arabistan'daki macerasının ardından yeni bir meydan okuma arıyor. Suudi Pro Ligi'nde kalmak yerine Avrupa'da kendisine 2026 Dünya Kupası'nın kapılarını açacak bir takımın kadrosunda yer almak istiyor. Bir sonraki tercihi, oyuncusuna her zaman değer veren Didier Deschamps tarafından yakından inceleniyor.